Çelik kasa nasıl açılır? Çelik kasayı açmak için deneyimli bir çilingir veya kasa uzmanı çağırmak en iyi seçenektir. Bir uzmanlar kasayı hasarsız bir şekilde açma konusunda eğitim almışlardır ve gerekli ekipmanları kullanarak kasayı açabilirler. Şifresi unutulmuş çelik kasayı açmak için kasanın neredeyse sert ve boş bir zemine altı üste gelecek şekilde koyulması ve şifreli bölüme bakan alt tarafa sert bir cisimle vurulması önerilir. 5-10 kez vurulduktan sonra emniyet kilidi otomatik olarak kendini atacaktır ve kasa açılacaktır. Eğer çelik kasanın şifresini unuttuysanız panik yapmadan önce bazı temel adımları izlemek gerekir. Öncelikle kasanın modeline, kilit türüne ve üretici firmasına bağlı olarak uygulanabilecek çözümü değerlendirmek gerekir. Çelik para kasasını açmak için kasanın türüne ve kilit sistemine bağlı olarak farklı yöntemler kullanılabilir. Örneğin mekanik çelik kasalar anahtarla açılabilirken dijital çelik kasalar şifre veya parmak iziyle açılabilir. Elektronik kilitli çelik kasanın pili bittiyse kasayı açmak için pilleri değiştirmek gerekir. Bunun için kasanın tuşlarının alt kısmında bulunan pil bölmesini açmak ve eski pilleri yenileriyle değiştirmek gerekir.